Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. 7. ayeti kerime Nisa suresinin 77. sayfaya gelmişiz. Evet, Nisa suresinde dedik. Peki ve nezele nazil oldu radden cevap olarak lima kâne aleyhi fil cahiliyeti min ademi tevrithin nisa ve sıgar. Yani kadınlara ve küçüklere tevris ne? Miras demek. Miras bırakmama cahiliyedeki buna red olarak geldi. Lir ricali erkeklere değil mi vardır. El evlat vel akraba, yani çocuk ve akrabalardan nasibun bir pay vardır. Yani hazzun değil mi? Haz pay demek. Mimma terakel validani vel akrabun. Anne babanın ve akrabaların yani yakınların bıraktığı mallardan, şeylerden. El müteveffevne yani vefat etmiş yakınların. Velin nisai kadınların da nasibun bir payı vardır. Mimma terakel validani vel akrabun. Mimma kalle minhu yani o mal ister az olsun ev kethur isterse çok olsun. Cealehullah. Bakın Allah'ın kıldığı bir pay vardır. Nasiben mefruda. Evet, belirlenmiş bir pay. Maktu'an bi teslimihi ileyhim. Yani kendilerine teslimi kesin olan belirlenmiş bir pay vardır. Ve izâ hadaral kısmete. Taksimde hazır oldukları zaman lil mirası, miras için, evet o miras taksiminde ulul kurba yakınlar, akrabalar yani zebul karabe yakınlık sahipleri mimmen la yerithu o varis olmayan kimselerden yakın olanlar vel yetama vel yetimler vel mesakin ve miskinler ferzukuhum minhu evet, onları da o maldan rızıklandırın. Şeyen kablel kısmeti yani taksim etmeden önce işte o maldan bir şeyle onlara da verin. Ve kulu ve söyleyin. Kulu deyin. Eyyuhel evliya, ey veliler, ey yakın kimseler, lehum onlara söyleyin. İzâ kânel verethe sığâren eğer varisler küçük iseler kavlen ma'rufa yani örfe uygun güzel söz söyleyin. Cemila güzel. Bi en ta'tediru ileyhim onlardan özür dileyerek ennekum siz la temlikunehu yani buna malik olamazsınız bu mala ve ennehu lissıgar bu küçükler içindir diyor. Ve hâzâ denildi ki kıyle Ennehu mensuhun, bu neshedilmiştir. Ve kıyle denildi ki la, yani hayır neshedilmedi. Velakin ancak tehavene, yani tembellik gösterdiler, ihmal ettiler. Ennas insanlar fi terkihi, yani bunu terk etmede. Ve aleyhi onun için gerekir ki fehuve nedbun, bu menduptur diyor. Ve an İbni Abbas, İbni Abbas'tan da vacip olduğu nakledilmiştir diyor. Yani işte o küçük yaşta olup da o malı idare edemeyecek olanlara güzel söz söylemek herhalde burayı kastediyor. Evet, diğer ayeti kerime vel yehşe, korksun, vel yehşe ey li yehaf alel yetama, yetimler hakkında, ellezine lev teraku, onlar ki şayet bıraksalar, ey garabu en yetruku min halfihim, yani kendilerinden sonraya işte bırakmış olsalar, ey ba'de mevtihim, ölümlerinden sonra, zürriyeten zıafen, yani zayıf bir zürriyet, evladan sigaren, yani küçük bir şey, küçük çocuklar, hafu aleyhim, evet onlara, onlar hakkında işte korkmaları gibi, eddiya, yani onların zayi olmasından, fel yettekullah, Allah'tan sakınsınlar, fi emril yetama, yetimler hakkında, vel ye'tu ileyhi ma yuhibbune en yuf'ale bi zürriyetihim min ba'dihim. Yani kendilerinden sonra zürriyetlerine nasıl davranılmasını istiyorlarsa aynısını o yetimlere göstersinler. Vel yekulu, ve söylesinler, limen hadaratul vefat, yani işte ölüme gelmiş olan, artık ölüm vaktine erişmiş olan kimselere kavlen sedida, yani doğru söz söylesinler. Savaben, yani doğru söz. Bi en ye'muruhu, işte ona emrederek, en yetasaddaka, doğru tasadduk etmesinde, değil mi? Tasadduk etmesinde biduni thuluthihi, üçte birinden azını ve yede'al baki, ve kalanını bırakmasını, li veresetihi, varislerine, ve la yetrukehum aleten, yani onları işte muhtaç bir halde bırakmamak için kalanı varislerine bırakmasını ona ne yapsınlar? Emretsinler. İnnellezîne ye'kulûne envâlel yetâmâ zulmen. Muhakkak ki yetimlerin mallarını zulüm ile yiyenler, yani bir gayri hakkın, haksız yere, İnnemâ ye'kulûne fî butunihim. Onlar ancak karınlarına yiyorlar. Ey mele'eha, onu dolduruyorlar karınlarını.
Naren, ateşle. Evet, ateş yiyorlar. Li'ennehu, çünkü yuevvelu ileyha. Yani o yedikleri ateşe dönüşecektir. Ve seyaslavne, ve onlar girecekler. Bil binai lil fail vel mef'ul. Yani yuslavne diye meçhul de gelmiş. Yani yedhulune, girecekler sa'ira, o çılgın alevli ateşe. Yani naren şedideten, şiddetli ateş, yahterikune fiha, içinde yanmak üzere. Evet, diğer ayeti kerime, bakın bu 10. ayeti kerimeydi. Yusikum, size tavsiye ediyor. Yani ye'emurukum, emrediyor. Allahu, Allah, fi evladikum, yani fi şe'ni evladikum. Evlatlarınızın durumu hakkında, onlar hakkında bima yezkuru, zikrettiğini, yani lizzikri, evet, minhum, onların zikri ki mislu hazzi, hazzil unseyeyn. Evet, onlara mislu hazzi, payının bir misli vardır. Yani nasibinin el unseyeyn, iki dişi, iki kadın, iki kadının payı vardır onlara. Evet. İza içtema'ata ma'ahu, onunla içtima ettikleri zaman, yani bir arada bulundukları zaman. Felehu nısful mal, malın yarısı onundur. Ve lehumen nısf, malın diğer yarısı da o ikisinindir. Fe in kâne ma'ahu vahide, eğer o erkekle beraber bir tane kız varsa, feleha, o kızındır, es-sülüs, üçte bir, ve lehu, o erkeğindir, es-sülüsan, üçte iki. Ve in inferede, eğer tek ise o erkek, hazel male, malın hepsini alır. Fe in kunne, eğer onlar, ey el evlat, yani o çocuklar, nisaen, kızlar iseler, sadece kadınlar iseler, fakat bakın sadece fevkas neteyni, ikiden fazla kızlar iseler, felehunne, onlarındır, thulutha, üçte ikisi, ma terake, yani el meyyit, ölünün bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Ve keza el isnetani, evet iki de olsalar öyledir. Liennehu, çünkü li uhteyni bi kavlihi, yani o iki kız kardeşindir. Bir kavli şu ayetle. Felehuma, o ikisinindir. Es-sulusani, üçte ikisi, mimma terake, bıraktığının. Fehuma evla, evet o ikisi daha uygundur. Ve li ennel binte, çünkü kız testahikku thuluse, üçte birini hak ediyor. Ma'a zekeri, erkekle beraber. Fe ma'al unsa, evet kızla beraber evla, yani o erkek daha evladır, daha hak sahibidir. Ve fevka, ayet-i kerimedeki yani fevkasneteyni derken bu fevka yani üstünde, üzerinde manasıyla kıyle denildi ki sılatun, Bu bir sıladır, sıla cümlesidir veya sıla ifadesidir. Ve kıyle denildi ki li def'i, def etmek içindir. Tevehhumu ziyadetin nasibi, yani o payın fazlalığını def etmek için o tevehhümü bi ziyadetil adedi, yani adedin artmasıyla payın artmasının tevehhümünü def etmek için lima fuhime istihkakul binteyn es-sülüseyni, yani iki kızın hakkının işte 3'te 2 diye anlaşılması, min ceali thuluthi üçte birinin de lil vahideti, bir kıza ait olduğunun anlaşılması durumunda sayının artmasından yani o payın da artacağı tevehhümünü ortadan kaldırmak içindir. Ma'az zekeri, erkekle beraber bir kız olduğunda. Fe in kânet, eğer ise el mevlude, yani çocuk vahideten, yani bir kız ise ve fi kıraati bir ref'i, bir kıraatta bu merfu gelmiş, yani vahidetun şeklinde. Ve kâne tammeten, yani o zaman da kâne burada tam olur. Yani o zaman bu onun faili olur. Felehen nısfı, o zaman onun yarısı o kızındır. Veli ebeveyhi, anne babası ise ey el meyyit, ölenin anne babası ve yubdelu minhuma, ki burada bedel var. Likulli vahidun minhuma, onlardan her biri es-sudus, 6'da 1 alır. Mimma terake, ölenin bıraktığından. İnkâne lehu veled, eğer onun yani o babanın çocuğu varsa, zekerun, erkek olarak, ev unsa veya kız olarak. Ve nüktetül bedel, yani burada li ebeveyhi denilip sonra tekrar li kulli vahidin minhuma diye bedel getirilmesinin hikmeti niçindir? İfadeten ennehuma la yeşterikani fihi, yani anne babanın o mirasta ortak olmadığını ifade etmek içindir. Ve ulhika bil veledi, ve oraya veled eklendi. Ve inkâne lehu veled, evet, bil veled, veledül ibni, yani oğlun çocuğu manasındadır. Ve bil ebil ceddi, ve bil ebi, buradaki baba ise dede manasındadır. Fe in lem yekun lehu veledun, eğer onun oğlu yoksa ve verisehu ebevahu, ona sadece anne babası varis oluyorsa, fakat sadece ev ma'a zevç veya eşiyle beraber, feli ümmihi, annesinindir. Yani bir dammil hemzeti, hemzenin dammesiyle ve kesriha, kesresiyle de gelmiş. Firaren minel intikali min dammetin ila kesre li thaklihi fil mevdi'ayn.
Yani burada veli ummihi derken yani kesreden sonra damme ağır geldiği için dammeden kesreye intikali mümkündür diyor. Feli ummihi sülüs, o zaman üçte biri annenindir. Sülüs, üçte biri. Ey sülüsül mal, malın üçte biri. Ev ma yebka ba'de zevci, veya eşten sonra kalanın üçte biri. Vel baki, kalan ise lil ebi, kalan babanındır. Fe in kâne lehu, eğer onun ihvetun, yani kız ne varsa, ihve ne demek? Erkek kardeşler demek. Ey ithnani, iki veya fesayden daha fazla, zükuren, erkekler, ev inasen veya kızlar varsa, feli ümmihi sudus, o zaman annesine 6'da 1 vardır. Vel baki, kalan lil ebi, baba içindir. Ve la şey'e lil ihveti, yani kardeşler için bir şey yoktur. Ve irs min men zukire ma zukire. Evet, zikredilen kimse hakkında bu zikredilen vardır miras olarak. Min ba'di, ardından, min ba'di tenfiz, yani bunlar yerine getirildikten sonra, min ba'di tenfiz vasiyetin, vasiyet yerine getirildikten sonra. Yusa, yani bu işte yapılan vasiyet bil binai lil fail vel mef'ul, hem yusi diye gelmiş hem yusa diye gelmiş. Biha, evet, onunla işte ne vasiyet edilmişse o yerine getirdikten sonra ev kada iddeynin veya borç ödendikten sonra aleyhi, ona düşen borç ve takdimul vasiye ale'd-deyn, vasiyetin borcun önüne alınması ve inkânet muahhareten anhu, ondan sonra gelse bile fil vefai, vefada lil ihtimami biha, yani o vasiyete önem vermek içindir. Abaukum ve ebnaukum, babalarınız ve evlatlarınız. Mübteda, bu mübtedadır. Haberuhu la tedrune, burası haberdir diyor. Bilemezsiniz. Eyyuhum akrabu lekum nef'an, fayda olarak hangisinin size yakın olduğunu bilemezsiniz. Evet, la tedrune eyyuhum akrabu lekum nef'an, hangisi size daha yakındır fayda olarak bilemezsiniz. Fid dünya, dünyada vel ahire, dünyada ve ahirette. Zannun enne ibnehu enfa'u lehu feyu'tihil mirase. Evet, oğlunun kendisine daha faydalı olduğunu zan ile işte mirası ona vermek. Feyekunul ebu enfa'u veya baba daha faydalıdır diye ona vermek ve bil aksi, aksi durum ve innemel ilmu bizalik, Onun bilgisi ancak bizalik huvallah, Allah'tadır. Fe farada lekum el miras. Allah Teala size mirası farz kılmıştır. Faridatan minallah, Allah'tan bir fariza olarak. İnnallâhe kâne alîmen bi halqihi. Allah yarattığını en iyi bilendir. Hakimen, hikmet sahibidir. Fîmâ debberehu lehum. Onlar için işte emrettiği şeylerde, düzenlediği şeylerde. Ey lem yezel muttasıfen bizalik. Allah-u Teala bununla muttasıftır. Bu vasıflardadır diyor. Sürekli burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet diyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.